Buraya mı geçeyim?
Yok hocam, İyi akşamlar herkese.
Evet, tamam.
Hazırsak hocamızın maç sonu görüşleriyle başlayabiliriz. Buyurun hocam.
Evet, öncelikle e, bugün aslında iki ayrı yarı vardı. Oyuncularımla gurur duyuyorum. E, Çünkü pes etmediler. Oyuna çok baskılı başladık. İlk on beş dakika özellikle zaten planımız da buydu. İlk on beş dakikada e, yapacağımız baskıyla pozisyonları da bulduk. O sırada bir gol bulabilseydik aslında oyun daha farklı olabilirdi ama daha sonrasında e, yavaş yavaş dağılmaya başladık. Bunu irdeleyeceğiz. İlk yarı özellikle on beşinci yirminci dakikadan sonra bir dağılma süreci oldu takım adına. İkinci yarıya yaptığımız değişikliklerle stratejik olarak e, kurguyla, farklı bir dizilişle çok daha güçlü döndük. Yani bakıldığında e, oyunun genel anlamda hakimi zaten bizdik. E, özellikle ikinci yarı çok baskılı, iyi bir mücadeleci bir oyun vardı. E, kırk altı, kırk altı tane bir, bir, yani ortamız vardı ve e, sonuçlandıramadık. Ama sonuçta e, çocukların mücadelesi çok iyiydi. Ama e, ilk yarıdaki özellikle o e, yirminci dakika ile kırk beşinci dakika arasındaki e, olayı inceleyeceğiz. Biraz irdeleyeceğiz. İncelememiz lazım zaten. Ama sonuçta e, çocuklar pes etmedi. Uzun zamandır e, kazanamayan, tabii o kazanamamanın da bir verdiği psikolojik bir durum var maalesef oyuncularımızda ama onu atlatacağız. Yavaş yavaş gelişiyoruz. Fiziksel olarak daha iyi duruma geleceğiz. Yavaş yavaş adım adım gideceğiz. E, takım iyi işler yapabileceğini ikinci yarı özellikle gösterdi. E, bu takım iyi yerlerde bitirecek bu ligi, ben inanıyorum. Her geçen günde üstüne koya koya e, gelişe gelişe de gideceğiz. Tabii e, bir konuya da değinmem gerekiyor. E, maç iki iken, e, iki iken e, hızlı bir atak sonucu e, kontratak yakaladık ve iyi bir pozisyon yakaladık aslında bakıldığında. Ama rakibin e, sakatlanması, oyuncularından birinin sakatlanması sonucu e, Mehdi topu dışarı attı centilmence. Bence bu irdelenmesi gerekir. Çünkü o sırada biz e, gol de atabilirdik. Hızlı bir şekilde çıkıyorduk ama e, temiz futbolu, e, centilmen futbolu tercih etti oyuncularım. E, bence bu takımın ne kadar iyi bir karaktere, ne kadar iyi oyunculara sahip olduğunu gösteriyor. E, ben ayrıca da e, gurur duydum bu pozisyondan sonra. Ama gelişeceğiz. E, bu ışık var bu takımda, daha iyi olacağız. Taraftarımıza gelirsek çok onlara teşekkür ediyoruz. Son dakikaya kadar bizi desteklediler. Onlara galibiyet armağan etmek isterdik. Ama önümüzdeki hafta inşallah bunu yaparız.
Sorularınız varsa alabiliriz. Teşekkürler.
Teşekkürler. Sağ olun.